Balıkesir için kolları sıvadık, Körfez için kolları sıvadık, Burhaniye için kolları sıvadık. Ekibimiz hazır, son derece donanımlı adaylarımız var, son derece birikimli kadromuz var ve biz Körfez'i iyi yönetiriz, Burhaniye'yi iyi yönetiriz, Balıkesir'i iyi yönetiriz. Muhteşem bir ekibimiz var, çok güzel projelerimiz var ve Allah'ın izniyle İYİ Parti kadrolarıyla, iyi insanların elinde Burhaniye'nin kaderi değişecek. Körfez'in kaderi değişecek ve Körfez tarihinin altın dönemini yaşayacak bizim iktidarımızda ve bizim dönemimizde. Ben sokaktaki coşkudan, sokaktaki kalabalıktan görüyorum ki Burhaniye iyilerin yanında ve Burhaniye iyi yönetilmeye hazır. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. İyi insanlar, çok kıymetli dava arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada bir seçim irtibat bürosu açılışı için bir aradayız. Fakat bizim irtibatımız sokakla, bizim irtibatımız mahalleyle, bizim irtibatımız köylüyle, bizim irtibatımız esnafla. Dolayısıyla biz her yerdeyiz, milletin olduğu her yerdeyiz ve milletimizin talep ettiği her noktadayız. Bu irtibat büromuz sevgili Uğur kardeşimin tanıtım kampanyasının koordine edileceği bir yer. Fakat biz asıl çalışmaları her zaman olduğu gibi sahada yapıyoruz ve sahada yapmaya devam ediyoruz. Türkiye kararını vermiş, Balıkesir kararını vermiş ve sokaklarda gördüğümüz halkın özellikle ilgi ve itibarı gösteriyor ki Burhaniye'de kararını vermiş. Ve milletimiz diyor ki artık değişim vaktidir. Ceberrut anlayışlara son deme vaktidir. Dürüst, çalışkan, ahlaklı kadroların iktidara gelme vaktidir. Ama hepsinden önemlisi milletin iktidara gelme vaktidir. Ve ben inanıyorum ki İYİ Parti kadrolarıyla bu millet çok daha iyi yönetilecek. Onların derdiyle her zaman olduğu gibi dertleneceğiz ve onlar için bütün çözüm önerilerimizi kendileriyle paylaşacağız. Uğur kardeşim kendisi de ifade etti. Son derece çalışkan, deneyimli, birikimli, yüreği Burhaniye için atan, yüreği Balıkesir için atan ve yüreği Türkiye için atan, yurtsever, çalışkan ve gayretli bir kardeşimiz. Genç, dinamik ve enerjisiyle Burhaniye'yi ayağa kaldıracak bir kardeşimiz.
Bugün sokaklarda olacağız ama start vermeden önce bizimle beraber bulunan arkadaşlarımızla ilgili küçük bir müjdeyi de hem sizinle hem de bütün teşkilatlarımıza, tabii ki Türkiye ile de paylaşmak istiyorum. Değerli Hazirun, özellikle Türk siyasetinde dengeyi ve denklemi değiştiren bir parti olarak İYİ Parti'nin istikbalde nerelere geleceğini görenler İYİ Parti üzerinden bugün Türkiye'de bir takım operasyonlar ve bir takım çalışmalar yapıyorlar. Siyasettir. Gelenler olur, gidenler olur. Bütün partilerde vardır. Bakın AKP'nin kuruluş yıllarında Kurucular Kurulu'na bakarsanız birçoğunun artık AKP saflarında olmadığını görürsünüz. Aynı şey CHP için de geçerli, diğer partiler için de geçerli. Zaman zaman bir iki istifayı gündeme getirerek bunun üzerinden polemik yapmaya ve buna sığınarak siyaset yapmaya çalışıyorlar. İşte saha burada, sokak burada, millet burada. Geleceğimizi öğrenen çok kıymetli Burhaniyeli kardeşlerimiz coşkuyla teşkilatlarımıza geldiler ve dediler ki biz iyiyiz. İyi kadrolarla beraber olacağız ve istiyoruz ki Türkiye iyi olsun, Türkiye'ye iyilik gelsin, Türkiye'ye güzellik gelsin, bolluk ve bereket gelsin. İşte İYİ Parti kadrolarının her gün büyüdüğünün bir başka güzel örneği. Şimdi aramıza katılan çok sayıda arkadaşımız inşallah bugünden sonra hep beraber iyilik yolculuğunda cesurca, kahramanca bizlerle beraber olacak. Aramıza katılan bütün kardeşlerimi, bütün arkadaşlarımı, bütün dava arkadaşlarımı, bütün yoldaşlarımı tebrik ediyorum. Ve bu güzel ülkeyi, Türkiye'yi hep beraber ayağa kaldıracağız ve Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği bu coğrafyada iyilik neşrünema bulacak ve Burhaniye iyi olacak, Balıkesir iyi olacak, Türkiye iyi olacak. Hayırlı uğurlu olsun hepimize inşallah. Sen de iyiler ailesine hoş geldin. Daha güzel olacak her şey. Tebrik ediyorum. Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olasınız. Şöyle tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok teşekkürler.
Demir dağı nefesi, rüzgar gibi nefesi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sen hoş geldin.
Sağ olasın.
Şimdi bana rozet takıldı ya, tamam, tamam der, hiç gereği yok koşturmana.
<laughs> Canım benim.
Ne?
Ben diyorsun uğurumla gelirim, bereketimle gelirim.
Tabii bereketine gelirim.
Evelallah yürür gider iyiler diyorsun.
Yürü giderim.
Sağ olasın.
Bak bak elimde değnekten.
Bak iyiler yürür gider diyor.
Bakın bu aslında var ya, Türkiye'nin özeti, Kuvayi Milliye ruhunun özeti.
Evet.
Diyor ki ben İYİ Parti saflarına, İYİ Parti kadrolarına katılmak için saatlerce bekliyorum ve elimde bastonumla bekliyorum, ayakta bekliyorum diyor. Bakın bu Kuvayi Milliye ruhunun heyecanını, dinamizmini ve o güzel Türkiye aşkını gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Dedem Çanakkale'de tam Kuvayi Milliye.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet.
Ruhu şad olsun.
Evet.
Mekanı cennet olsun.
Cennet.
Sağ olasın. Gönüller birdi, şimdi artık rozetler de bir oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Tarih bunu yazacak, tarih bizi yazacak.
İYİ Parti ailesi büyüyor. İYİ Parti kadroları büyüyor ve güçleniyor. İyilik büyüyor Türkiye'ye ve iyilik geliyor inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.